Herkese merhaba. Bu anlatımda akciğerlerimizin tam içinde yaşanan oldukça ciddi bir savaşı, yani zatürreyi mercek altına alıyoruz.
Şimdi hepimiz zaman zaman öksürürüz, değil mi? Ama ya o masum görünen öksürük aslında çok daha ciddi bir şeyin, akciğerlerinizde sessizce başlayan bir savaşın ilk işareti ise? İşte asıl soru bu. Ne zaman endişelenmek gerekir? Gelin bu konuya bir dalalım bakalım. Tamam, en temelden başlayalım. Zatürre ya da tıp dilindeki adıyla pnömoni en basit haliyle akciğer dokusunun iltihaplanması demek. Yani bakteri, virüs gibi davetsiz misafirlerin akciğerlerimize yerleşmesi. Şöyle hayal edin, nefes almamızı sağlayan o minicik hava kesecikleri var ya, işte onların iltihapla, sıvıyla dolması durumu.
Peki bu tehdit ne kadar büyük? Yani gerçekten ne kadar ciddiye almalıyız? Gelin rakamlara bir bakalım, onlar bize çok şey anlatacak.
Ve rakam gerçekten de sarsıcı. 4 milyon. Evet, yanlış duymadınız. Zatürre her yıl dünya genelinde yaklaşık 4 milyon insanın hayatına mal oluyor. Bu sayı zatürreyi dünya çapında en önde gelen ölüm nedenlerinden biri yapıyor. Yani evet, son derece ciddiye almamız gereken bir durum. İşte o savaşın yaşandığı yer tam olarak burası, akciğerlerimiz. Bu gözle göremediğimiz düşmanlar, yani bakteriler ve virüsler, doğrudan nefes almamızı sağlayan o minicik hayati hava keseciklerini yani alveolleri hedef alıyor. Unutmayın, oksijenin kana karıştığı o kritik nokta tam da burası. Peki bu istila nasıl başlıyor? Bu mikroplar savunma hattımızı nasıl aşıyor? Ve daha da önemlisi, kimler bu saldırıya karşı daha savunmasız? Aslında zatürrenin iki ana bulaşma yolu var. Biri hepimizin aklına ilk gelen hasta birinin öksürmesiyle, hapşırmasıyla havaya yayılan o damlacıklar. Ama işin ilginç ve aslında daha sık görülen yanı ne biliyor musunuz? Düşman çoğunlukla içeriden geliyor. Yani kendi ağzımızdaki, boğazımızdaki normalde zararsız olan mikroplar vücut direncimiz düştüğü anda bir anda bize karşı dönüp akciğerlere iniyor ve enfeksiyonu başlatıyor. İşte tam da bu yüzden risk faktörleri çok ama çok önemli. Mesela KOAH, kalp hastalığı, diyabet gibi kronik bir rahatsızlığınız varsa ya da kanser, HIV gibi durumlardan dolayı bağışıklık sisteminiz zayıfladıysa risk artıyor. Aynı şekilde yaş da çok önemli. Bebekler ve 65 yaş üstü yetişkinler daha savunmasız. Sigara ve alkol kullanımı da cabası. Özellikle de yakın zamanda grip gibi enfeksiyon geçirdiyseniz vücut yorgun düştüğü için zatürreye adeta kapıyı aralamış oluyorsunuz. Sigara konusunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bakın, günde 20'den fazla, yani bir paketten fazla sigara içiyorsanız zatürre yakalanma riskiniz neredeyse 3 katına çıkıyor. 2.9 kat. Bu akciğerlerin kendi kendini temizleme mekanizmasına yapılmış doğrudan bir sabotaj gibi.
Bu grafikte de durum çok net bir şekilde görülüyor zaten. Bakın, 65 yaşını geçtikten sonra pnömoni ve influenza'ya, yani zatürre ve gribe bağlı ölüm oranları nasıl da fırlıyor. Bu da bize yaşın ne kadar kritik bir risk faktörü olduğunu bir kez daha gösteriyor. Peki, diyelim ki bu savaş başladı. Vücudumuz bize ne gibi sinyaller gönderiyor? Hangi alarm zillerini duyup da bir dakika, burada bir sorun var demeliyiz?
Şimdi en yaygın belirtilere bir bakalım. Listenin en başında hastaların neredeyse %90'ında görülen halsizlik ve genellikle balgamlı bir öksürük var. Bunlara yüksek ateş, nefes darlığı ve üşüme titreme de sıkça eşlik ediyor. Hatta bazen derin nefes alırken göğsünüze bıçak saplanır gibi bir ağrı hissedebilirsiniz. İşte bu da çok tipik bir belirti. Ama burada çok önemli bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Zatürre her zaman böyle gümbür gümbür gelmez. Evet, tipik pnömoni dediğimiz tür aniden yüksek ateşle, titremeyle başlar ama bir de atipik pnömoni var ki işte o daha sinsi. Belki sadece bir baş ağrısı, kas ağrıları, hafif bir kuru öksürükte başlar. Ama sakın aldanmayın, bu hafif başlangıç tedavi edilmezse en az diğeri kadar tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Peki teşhis konuldu, savaş başladı. Biz bu savaşı nasıl kazanacağız? Yani modern tıp bu istilaya karşı neler yapıyor?
Tanı süreci aslında oldukça standart. Genellikle 3 temel adımdan oluşuyor. Birincisi, doktorunuz sizi muayene eder ve bir stetoskopla akciğerlerinizi dinler. Orada enfeksiyona özgü sesler arar. İkincisi, kan testleri yapılır. Bu testler vücutta bir enfeksiyon olup olmadığını doğrular. Üçüncü ve en net sonuç veren adım ise akciğer röntgeni, yani akciğer filmi. İşte bu film doktorlara akciğerlerdeki iltihaplanmayı net bir şekilde gösterir ve tanıyı kesinleştirir.
Eğer zatürrenin sebebi bir bakteri ise elimizdeki en güçlü silah tabii ki antibiyotikler. Tedavinin adeta temel taşıdır ve doğru kullanıldığında enfeksiyonu büyük ölçüde kontrol altına alır.
Ve geldik en ama en kritik noktaya. Lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. Kendinizi biraz daha iyi hissetmeye başlar başlamaz ilacı kesmek yapabileceğiniz en büyük hatalardan biri. Tedaviyi yarıda bırakırsanız ne olur biliyor musunuz? Hastalık daha güçlü bir şekilde geri dönebilir ve daha da kötüsü o bakteriler kullandığınız antibiyotiğe karşı direnç geliştirir. Yani bir sonraki sefere o ilaç işe yaramaz hale gelir. Bu yüzden doktorunuz bitti diyene kadar tedaviye devam etmek hayati önem taşıyor.
Tamam, diyelim ki tedavimiz başarılı oldu, savaşı kazandık. Peki şimdi ne olacak? İyileşme süreci ne kadar sürer? Ve en önemlisi bu savaşı bir daha yaşamamak için neler yapabiliriz? Şunu unutmamak lazım. İyileşme süreci bir sprint değil, bir maraton. Mesela bir hafta içinde ateşiniz düşer, kendinizi daha iyi hissedersiniz. Ama göğüs ağrısının ve balgamın azalması bir ayı bulabilir. Öksürük ve nefes darlığının tamamen geçmesi 6 haftayı, hatta 3 ay sonra bile kendinizi hala yorgun hissedebilirsiniz, bu çok normal. Tamamen normale dönmek çoğu insan için 6 ayı bulabiliyor. O yüzden kendinize ve vücudunuza zaman tanımanız şart.
Biliyorsunuz en iyi savaş hiç başlamayan savaştır. Peki nasıl korunacağız? Aslında atabileceğimiz çok basit ama bir o kadar da etkili adımlar var. Sigarayı bırakmak tabii ki listenin en başında. Elleri sık sık yıkamak yani hijyen. Eğer kronik bir hastalığınız varsa onu kontrol altında tutmak. Dengeli beslenmek, aktif olmak, kısacası bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak. Ve tabii ki modern tıbbın bize sunduğu en önemli kalkanlardan biri olan aşılar.
Özellikle 65 yaşın üzerindeyseniz ya da kronik bir hastalığınız varsa zatürre aşısını bir seçenek olarak değil, adeta bir zorunluluk olarak düşünmelisiniz. Çünkü bu basit aşı kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarabilir. Ve bu anlatımı bitirirken sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Kendi akciğerlerinizi korumak için bugünden başlayarak ne yapabilirsiniz? Unutmayın, bugün savunma hattınızı güçlendirmek için atacağınız ufacık bir adım bile yarın sizi çok büyük bir savaştan koruyabilir.